Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iç içe geçmiş pasta grafiğini nasıl yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Bu grafiği birbirini kapsayan verilerin ilişkisini görselleştirmek için kullanabilirsiniz. Ben hazırladığım örnek çalışmada proseslerin birbirine olan etkisini, yani ham maddenin enjeksiyona, enjeksiyonun boyahaneye, boyahanenin de montaj kapasitesine olan etkisini görselleştirdim. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için buradaki verilerimi alıyorum. Sayfa 2'de şu alana özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Şimdi grafiğimizi yapalım. Burası seçiliyken ekleye geliyorum. Buradan pasta grafiğimi seçiyorum. Şunları bir kaldıralım. Bunu seçiyorum. Biçimden dolgusu olmasın. Ana hattı olmasın. Yine grafiğimi seçiyorum. Buradan seri grafik türünü değiştir diyorum ve şuradan X, Y dağılımdan şunu seçiyorum. Şunu biraz büyüteceğim. Şimdi bu kabarcık grafiğimizin değerlerini değiştirerek şuradaki görüntüyü elde etmeye çalışacağız. Bunun için de şöyle yapacağım. Şunu biraz kenara çekiyorum. Şuraya X diyorum. Şuraya da Y diyorum. Şimdi sırasıyla buraya değer olarak 1, 2, 3, 4 yazalım. Y de aynı şekilde. Kabarcık grafiğime geliyorum. Veri seç diyorum. Buradan miktar düzenle diyorum. Burası kalacak. Şuradaki X değerimi şunları alıyorum. Y değerimde şunları alıyorum. Boyutta ise şunları alıyorum. Tamam dediğimde şu an boyutunu ayarladık. Burada formaliteden yazdığımız X, Y değerleri yerlerine geldi. Tabi bizim istediğimiz bu şekilde değil. Her birinin iç içe geçmesini istiyorum. Bunun için ilk olarak şuraya X değerlerini bir 1 yapalım. Y değerini de 1 yapalım şimdilik. Bakın iç içe geçti ama yine istediğim gibi olmadı. Bunun için Y değerlerini değiştirmemiz gerekiyor. Onu da şöyle yapacağız. Miktar olarak küçükten büyüğe doğru şöyle değiştireceğiz. Burası birebir kalacak. Burası 1,11. Şurası 1,22. Şurası da 1,33 olacak. Daha sonra şuradaki eksenlerime geliyorum. Şurası 0. Burası 2 olacak. Aynı şekilde şu da 0'a 2 olacak ki ortalayalım şurasını. Şu değer ortaya gelsin. Daha sonra eksenlerimi kaldırabilirim buradan.
Son olarak grafiğimizi büyüterek istediğimiz sonuca ulaşacağız. Ama önce iç grafiğimizi şöyle yapıştıracağız şuraya, köşeye ve biraz küçülteceğiz. Şöyle. Yarısına kadar küçülteceğiz. Grafiğimi seçeceğim. Şuraya yapıştıracağım. Ve buradan 48'e 50 diyorum. İç grafiğimi biraz daha küçülteceğim şimdi. Yukarıda görünsün diye. Şimdilik şöyle yapalım. Biraz daha. Evet, şu an biraz çok az bir şey daha yapabiliriz. Evet, şu anda istediğim oldu. Şöyle azıcık daha sola alalım. Şimdi grafiğimizin renklerini ayarlayalım. Burası bu şekilde kalsın. İkincisini tıklıyorum. Sağ klik. Şuradan turuncu yapacağım. Bir sonrakini seçtim. Sağ klik. Bu da kırmızı olsun. En sonuncusu da buradan koyu yeşil olsun. Şöyle. Veri etiketlerini ekleyelim şuradan. Bunları seçiyorum. Veri etiketlerini biçimlendir. Şuradan hücrelerdeki değer diyorum. Tamam diyorum. Daha sonra bunu şöyle istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Üste koyalım. Kalın olsun. Ve biraz büyük olsun. Tabii şuradaki Y değerini kaldıralım. Şunları beyaz yapalım. Görünümden kılavuz çizgilerini kaldıralım. Şuraya geleceğim. Şimdi formüle uygulayacağız buraya. Shift eşittir rastgele arada. Buraya 300 400 diyebilirsiniz. Bir alta 200 300. Onun altına 100 200. Onun altına da 1'den 100'e kadar diyebilirsiniz. Ya da benim şurada yaptığım gibi şu şekilde de yapabilirsiniz. Ben bunları alacağım. Yani şöyle 1'den 25'e kadar 25 50, 50 75, 75 100. Formüller şimdi hesapla diyorum. Bu grafiği farklı yöntemlerle de yapabiliriz. Örnek sayfa 3'e geliyorum. Şuraya ekle diyorum. Smart Art. Şuradan ilişkiyi seçiyorum. Şunu seçiyorum. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunun da renklerini şuradan şöyle göstereyim.
Şöyle yaptığınızda buradan metinlerini yazabilirsiniz ya da yine ekle diyorum. Şu pasta grafiği seçiyorum. Veri seç. Şuraya ekle 1 diyorum. Grafik başlığını kaldıracağım. Göstergeyi kaldıracağım. Şunu seçiyorum. Düz dolgu olsun. Daha sonra buradan yeşil olsun. Kenarlık olmasın. Şunun da dolgusu olmasın, anahtarı olmasın. Daha sonra bu Ctrl C, Ctrl V diyorum. Bunu şunun önüne getiriyorum ve küçültüyorum biraz. Tabi rengini ayarlayalım, ondan sonra yapalım. Görünmüyor çünkü. Biraz daha büyütebiliriz şuradan köşeden. Ctrl C, Ctrl V diyorum. Rengini ayarlayalım bunun. Şunun önüne getirelim. Son olarak Ctrl C, Ctrl V diyorum. Bunu da rengini ayarlayalım. Şöyle küçültelim. Bu seçiliyken şuradan biçimden bunların efektlerini verelim. Bunlara da efekt verebiliriz. Şunlara veri etiketleri eklediğimiz zaman istediğimiz sonuca ulaşmış oluruz. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.